Koç burcu bir kere ateş elementi bir burç. Ateş elementi olduğu için ve ilk burç olduğu için bir bebek enerjisi taşır ve bebek gibidir, yani korkmaz, gözü çok karadır. Koç burcu dendiği zaman gözü karalık en çok dikkatimizi çeken noktalardan bir tanesi ve mücadele ruhu çok gelişmiştir. Bir askerdir, savaşmakla çok alakalıdır. Yani en ön safhalarda koç burçlarını görebilirsiniz hangi ortamlarda olursa olsun. Yani koçlar gözü karalar, öncüler ve savaşkan bir enerji, mücadeleci bir enerjiyi anlatıyorlar. Arkasından boğa burçları geliyor. Boğa burçları da toprak element bir burç olduğu için daha böyle relax, daha sakin, daha böyle hareket kabiliyeti koça göre baktığımızda daha kısıtlı burçlardır. Yeme içmeyi çok severler, hayattan keyif alan bir burçtur. Çünkü beş duyuyla özdeşleşmiş bir burçtur. Boğanın arkasından ise ikizler burcu geliyor. İkizler burcu hava elementi bir burç olduğu için iletişimle çok alakalıdır. Zihinsel faaliyetleri çok aktiftir ikizlerin. Düşünme yetenekleri çok güçlüdür, adaptasyon yetenekleri çok güçlüdür. Konuşma, yazma, çizme, her türlü iletişim ikizlerle alakalı diyebiliriz. Yengeç burçları su elementi bir burç olduğu için daha böyle içe dönük, eve, aileye, yuvaya yönelik bir burçtur. Yengeç burçları evde zaman geçirmeyi çok severler. Yemek yapmayı, sevdiklerine bir şeyler hazırlamayı çok severler. Aile onlar için her şeydir diyebiliriz. Aslan burçları da yine koçlar gibi ateş elementi burçlardır ama koçlardan şöyle bir farkı vardır. Koçlar nasıl böyle aktifse, dinamikse, ilk sıralarda yer almayı seviyorsa aslan da tam tersi biraz kasar kendini. Aslan bana gelinsin ister, sahnede olmayı ister, görünmek ister. Lider denir ya aslanlar için. Doğal liderlik aslanların profilindedir. Etrafında insanların dönmesine, ona hizmet edilmesinden müthiş keyif alır. Aslanlardan sonra başak burçları var. Başak da toprak elementi burçlardan bir tanesi. Toprak gibi o da somutlaştırmayı çok sever ama ayrıntıda boğulan bir burçtur. O kadar iyi analiz eder, o kadar iyi analiz eder ki ayrıntılar tıpkı bir dedektif gibi diyebiliriz başak burçlarını ve çok titiz, çok temiz burçlardır. En iyi analistler başak burçlarından çıkar diyebiliriz. En iyi editörler başak burçlarından çıkar diyebiliriz. Başaklardan hemen sonra neye geldi sıra? Terazi burçlarında. Terazi burçları da tıpkı ikizler gibi hava elementi burçlarından bir tanesidir. Teraziler de çok analitiklerdir. Terazilerin en büyük özelliği de ben-sen aksında yer aldıkları için denge kurma konusunda çok fedakarlardır. Hatta bazen bunu çok abartabilir teraziler. Ne yaparlar? Kendilerinden çok karşıdakine söz hakkı verdikleri için kendilerini biraz ihmal etme riski de taşırlar. Hukuksal konularda da oldukça adaletli ve dengeli olduklarını söyleyebiliriz. Terazilerden sonra sırada ne var? Akrep burçları var. Akrep burçları da su elementi grubu burçlarından bir tanesi olduğu için duygusal yetenekleri çok güçlüdür. Hatta o kadar güçlüdür ki çok derinlerde yaşarlar dönem dönem. Tam bir dönüşüm enerjisi vardır diyebiliriz akrep burçlarıyla ilgili. Hatta zümrüdü anka kuşuyla ilişkilendirilir. Hani dibe batıp batıp tekrar oradan yükselebilir. Aynen küllerinden yeniden doğabilir akrepler.
Sevgili akreplerden sonra sırada yay burçları var. Yay burçları da ateş elementi burçlarının sonuncusudur. Yay da uzaklarla çok ilgilidir. Yani gözü hep dışarıdadır. Mesela şurada yemek yersiniz. Kendi tabağındakinden ziyade en sondaki masadaki kişinin tabağında ne yemek var? Bunu çok iyi görür. Yani ilk bakışta görür, tespit edebilir. Uzak yerlerle, yabancılarla, yurt dışı işlerle çok alakalıdır. Büyük dini, felsefi bilgilerle çok ilgilidir. Hani detayın detayına girerler. İşte din olgusu, felsefi konularda çok derinleşebilen özellikleri vardır. Oğlak burçları toprak burcu elementi bir burçtur. Ne iş yaparsa yapsın oğlaklar sistem ve düzen kurmak üzerine giderler. Bir ev hanımı bile olsa o kadar güzel evi düzenler, derler, toplar ki sanki bir mağaza evi aslında. O nedenle oğlak burçlarından çok iyi CEO'lar, çok iyi yöneticiler çıkar. Çünkü sistemi kurmak ve idare etme konusunda oğlakların üzerine yoktur diyebiliriz. Geldik kova burçlarına. Kova burçları hava elementi burçlardan bir tanesi. Hava elementi burcu olduğu için özgürlüğüne aşırı düşkün bir burçtur. Zihinsel faaliyetleri çok güçlü fakat özgürlük anlamında diğerlerinden ayrılır. Teknolojiyi anlatır, havacılığı, uzayı, uzayla ilgili bilgileri, bugünlerde önümüze çok gelen yapay zeka gibi konular Kova burcunun kapsamı içerisindedir. Kova enerjisinin kapsamı içerisindedir. Son olarak balık burçlarına geldik. Balık burçları da tüm burçları kapsayan bir özellik gösterir. Neden? Çünkü artık sonuncu bir burçtur. Koçla başlar burçlar, balıkla biter. Balık bu kapsayıcılığından dolayı acayip hoşgörülü ve fedakar bir burçtur. Fedakarlıkla çok ilişkilendirilir. Kendinden çok başkalarını düşünüp hani kendi haklarına girebilir, sabote edebilir. Balık burçları fedakardır, iyimserdir ve hoşgörülüdür diyebiliriz.